Çelişki var. Ahmet Bey hemen izah edelim. Çuvalı şimdi eve götürdü. İkinci ifadede doğru mu? Yani evdeyken çocuğu çuvala koyduğunu söyledi. İlkinde ne vardı? Battaniyeyi arabaya bırakmıştı. Ve biz o battaniyenin peşine düşmüştük hep beraber konuşurken kendi aramızda.
Evet.
Dedi ki battaniye çok önemli bir delil. Çünkü battaniyenin sahibi kimse olay yeri orasıdır.
Yok.
O olay yerinin mülkiyet sahibi kimse de bu olayın bizzat fiilen işlenmiş olduğu noktadaki şüphelilerdir dedik. E şimdi bu ortadan kalktı. Yani kafanı diğer taraftan benzinlikten, hepimiz benzinlikten benzin alıyoruz. Oradan bir fiş veriliyor veya kayda giriyor bir şekilde. Siz alırsınız almazsınız. Saati belli. Yani o saatle ilgili de şu anda elimizde bir detay yok.
Bir de o benzinlikte
Belki jandarmanın elinde o detay var.
Vardır belki.
evet.
Yani
Peki şu da size tuhaf gelmiyor mu? Ya oranın kralı bile olsan bir cesedi, sekiz yaşındaki bir çocuğun cenazesini, cesetlemeye dilim varmıyor. Cenazesini bagaja koyarsın. Koltuğa niye koymuş? Onda da bir tuhaflık var.
Bir de e,
Yani bu kadar sergi gösterir gibi bir
bir de
D, D,
tuhaflık yok.
olay
ama D N A'lar koltukta çıktı.
Kesinlikle var.
bir de olay şu.
Kesinlikle.
Bagaja konur ya.
Biz bir dün krokide inceledik. Bulunduğu yer, gömüldüğü yer. Hani benzinlik arada olur da der ki al tekrar geri gel, bir daha git, risk. Onun için geçerken alıp gittik gömdük. Öyle bir şey de yok. Yani altı kilometre gidip altı geri dönüş. Hem de polis noktasının tam karşısı.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Bütün bu tartışmalardan sonra Narin'i kim öldürdü?
Ben e, şu an en çok odaklandığım itirafçı veya iştirakçı.
O cinayeti işleyen.
Evet. Evet, yani en çok odaklandığım.
Amca.
Çünkü sürekli çelişen o. Amca ikinci e, şüpheli bana göre.
Öldürten diyor. Amca öldürten, öldüren o diyor.
Öldüren bu e, hani para karşılığı mı yoksa bilmediğimiz başka bir işler mi var? İşte o hani gayri ahlaki ilişkiden kasıt o.
Adam niye öldürsün o sıvacı denilen adam?
Amca öldürtmüştür diyor ya.
Hayır,
Hayır.
Öyle demiyor.
O tetikçi yani.
Ahmet Bey'in sorusu doğru bir soru. Eğer iştirakçı burada cinayeti işlediyse bir illiyet bağının kurulması gerekiyor. Yani neden sorusuna cevap bulunması gerekiyor. Burada akla gelebilecek en yakın cevap sizce ne olabilir?
kamera kaydından sonra bir anda orada kayboluyor.
Ben bir cevap bulamıyorum.
Zaten işte ne olabilir?
Para.
Para ya insaf.
Var da olabilir.
İstismar da olabilir.
İstismar da olabilir.
Evet, yani birçok şey olabilir.
Şu ana kadar yani adli tıpın incelemesinde adli tıpın incelemesinde Narin'de bir cinsel istismar bulgusu tespit
Kimseyi suçlamak istemiyorum yalnız masumiyet karinesi benim için önemli de. Şöyle
İstismar yok.
edilemedi.
otopside, otopside istismara ait bir bulgunun olmaması on dokuz gün sonra sıcak ve su altındaki yoğun bozulmadan dolayı saptanamayabilir.
Hocam şöyle
Dediğim gibi ben asla suçlama içerisinde değilim ama saptanamayabilir, bu olmadığı anlamına gelmiyor.
Ama şu ana kadar ki olduğu anlamına da gelmiyor.
Olabilmiştir olmamıştır bilmiyoruz.
Olduğu anlamına da gelmiyor
Hayır hayır, ikisine de
vallahi
tabii doğru.
gelmiyor. Çok doğru.
delillere bakarsanız ikisi de.
Aslında Ahmet Bey oradaki soru Narin'i kim öldürdü sorusunu belki Narin'i kimler öldürdü de yapabiliriz.
Evet doğru, o da olabilir tabii.
Çünkü
Çünkü yani amca birinci derecede zanlı, İştirakçı zanlı abinin rolünü daha bilemiyoruz. Şimdi battaniye üzerinde duruyoruz, doğru. E bu çocuğun ayakkabıları vardı. Ayakkabıları öldürüldüğü yerde düşmüş olabilir. Çünkü ondan sonra ayakkabısından söz eden yok.
Onlar kayıp.
E nereden bulunuyor?
Benim bir tek burada bir itiraz rezervim var.
Şurayı şey yapabilir miyiz?
sekiz yaşında bir çocuğu iki ya da üç kişilik bir organizasyon öldürmüş olamaz. Bana.
Bir kişi de öldürebilir.
Bir kişi abi.
Tabii, doğru.
Ötekiler bence işbirlikçi.
Olabilir. Yani büyük yüzde yetmiş seksen bir kişi
Musa senin yazın güzel, şöyle güzel
E, olabilir tamam ama
öldürdü ama onlar
Hayır, hayır.
hı.
onlar
Yüzde yüz ben katılıyorum size.
amca.
Yüzde yüz bir kişi öldürdü. Diğerleri iştirakçı oldu.
İştirakçı yani.
olabilir.
Yani öldüren
Bir kişi.
Bir kişi.
bir iştirakçıdan kastınız, bir
Bir kişi.
Yardımcı yatak.
dakika. Yani o cinayetin işlenme sırasında yapılan yardımdan mı bahsediyorsun?
Tabii tabii olabilir. Tabii. Orada tabii tabii. Sonrası
E o da katil o zaman.
O da tabii.
elbette ki o zaten iştirakçılıktan da yine e, ağırlaştırılmış cezaya kadar gidebilecek ceza alabilirler.
Ama şöyle, o zaman suça iştirakte sırasındaysa o olay anında, öldürüldüğü anda ne şekliyle öldürülse ki boğarak öldürüldüğü üzerinde daha çok duruluyor.
Belli olmaz. Evet.
O sırada o da e, bir işlem yapmış demektir.
Peki evet. Şimdi o zaman amca, Nevzat diyelim.
Bu Nevzat'la ilgili büyük bir risk var. Onu ben izah edeceğim.
Nedir Nevzat'la ilgili risk?
Şimdi fiili olarak bir eylemi kimin gerçekleştiği, gerçekleştirdiği belli olabilir. Ama hukuken mühim olan bunun ispatıdır. Şimdi Nevzat cesetle birlikte olduğunu kendi de zaten ikrar ediyor. Her şey belli. Şimdi eğer bu işi yapanın veya yaptıranın amca olduğuna dair Nevzat'ın beyanları dışında Nevzat'ın beyanları dışında arabadaki D N A'yı bir tarafa koyuyorum.
Hukuki delil yoksa,
Hukuki bir delil yoksa ve amca bu şekilde direnmeye ve sessizliğe devam ederse iş Nevzat'ın üzerine, hukuken Nevzat'ın üzerine kalabilir. Çünkü arabadaki D N A'yı hayatın olağan akışına uygun bir şekilde açıklıyor. Fakat hayatın olağan akışına uygun olmayan şeylerin çoğu Nevzat tarafında.
tamam, Nevzat da, Nevzat da ifade vererek amca bana ben öldürdüm dedi falan diyerek üstünden atmaya çalışıyor.
Üstünden atmaya çalışıyor ama şunu diyorum.
Hukuk diyorsun, ha.
Amcayla, amcayla Nevzat arasında ve amcayla Narin arasında çok güçlü bir bağ tespit edilmesi lazım ki Nevzat'ın dedikleri beyan dışında delil olsun.
Anladım. Peki ama Haydar Bey de diyor ki şu anda diyor zaten diyor bu adamın yani amcanın tutuklanma nedeni
Mahkeme var. Şu an daha önümüzde mahkeme var.
evet,
Bunu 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 değerlendirecek olan mahkeme. Şu anda savcı bunu böyle diyor.
yargıda yargı sürecinden geçmemiş.
Şunu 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 muhakkak şunu
Şu anda savcı bunu böyle diyor. Savcının yo- yoğun
Şu anda şüpheli,
muhakkak belirtelim.
şüphe böyle.
şüpheli.
Tutuklanmış olması suçlu olduğu anlamına asla ve kata
Tabii de gelmez, tamam.
Ahmet Bey bir başka bu
gelmiyor. Yani bunu belirtelim.
Bu olaya yardımcı olacak e, delil de şu. Nevzat'ın aracında arama yapılıyor. Bir D N A'ya tespit edilemiyor.
Narin'le ilgili. Diyor ya aracımı aldım, götürdüm, gömdüm diye.
E nasıl oluyor peki?
Evde de bulunamaz, bulunamamış. Çünkü çuvalın içinde Ahmet Bey.
İspat şey, elde edilemedi.
Çuval diye yorumladım.
Tabii tabii.
Çuvalın içinde.
Yani çuval olduğu için. E tamam, o arabada
Edilememesi olmadığı anlamına gelmiyor.
Evde de
olmadığı anlamına gelmiyor
Gelmez.
evde de evde de diyelim ki bir iz bulunamadı.
yani. Peki e, burada Nihat, bak Narin'i kim öldürdü sorusuna amca Nevzat verdik. Abiyi de katacak mıyız buraya? Şu, oraya değil, şuraya yazalım.
Ee, abi şöyle Ahmet Bey, e, jandarma şimdi e, muhtarı soruyor. Diyor ki Diyarbakır merkezden saat kaçta geldin diyor. Saat kaçta geldiğimi hatırlamıyorum diyor. Ee, Enes Güran ile nerede karşılaştınız diyor olay günü. Direkt jandarmanın ilk sorusu bu. Enes Güran'la yani ağabeyle nerede karşılaştınız? Ben diyor Enes'i hiç görmedim diyor. Aile bireylerinin özellikle yaşları büyük olanların davetiye dağıtmak için il dışına çıkmışlardı. Siz niye gitmediniz diyor. O da ben diyor işim vardı, tarlada işim vardı gitmedim diyor. Peki diyor e, ağabeyinin eşini yani Narin'i, Narin'in annesini ve Enes'i gördünüz mü diyor. Özellikle jandarmanın yoğunlaştığı nokta bu. Narin, Enes ve Narin'in annesi. Böyle bir denklem kurmuş jandarma ama tabii e, muhtar bunların hepsine görmedim, etmedim, hayır.
Peki sen sen ne diyorsun? Yani abi bu denklemde çıkacak mı? Narin'i öldüren o kolektivitenin içinde var mı abi?
Abi sırdaş olarak çıkacak. Yani o örtülmeye çalışan
Evet.
Anneyi koyuyor muyuz peki?
Narin'in Narin'in katledilmesine neden olan
Şuraya.
Nihat,
o e, sır, sırrın içinde abi de çıkacak. Çünkü neden?
Nihat'a katılıyorum abi.
Şurayı bir paranteze alalım.
Nihat'a katılıyorum. Hem abi hem anne sırdaş ya da görgü tanığı.
Sırdaş. O zaman şöyle yapalım.
Görgü tanığı da olabilir ikisi.
Yani şu çıkıyor ortaya.
Cinayet anının görgü tanıkları.
Narin'i şuraya yaklaşabilir misin? Ee, şu şurayı. Bir iyice yaklaş, okunsun istiyorum. Narin'i kim öldürdü sorusunun şu anda elimizdekilerle e, yok, yok bir şey yazma. Şimdi şunu bitireyim ondan sonra bir dakika. Narin'i kim öldürdü sorusunun bir amca, görüyor muyuz bunları?
Evet.
İki Nevzat. Haydar Bey'in dediği gibi şu ana kadar elimizdeki deliller bu ikisine işaret ediyor.
Evet, o ikisine işaret ediyor.
Abi ve anneyi de böyle bir şüpheli, e, ya görgü tanığı ya iştirakçı filan, hani
Sırdaş.
Aslına bakarsanız olayın illiyet bağı oradan geliyor gibi gözüküyor.
burada bir sır. Evet.
Yani Nihat'ın vermiş olduğu bilgiler vesaire. Çünkü Nevzat'ın çok illiyet bağı varmış gibi gözükmüyor. Amca öldürdü diye kabul edersek Nevzat'ın ifadelerinde her iki ifadesinde de mahkemede şaşırmış olduğu ifadesinde de dahil olmak üzere birinci dereceden şüpheli hukuken amca.
Amca. İkinci derece Nevzat.
Amcayla da Nevzat. Ee, daha sonrasında abiyle anne de bu işte sırdaş. Bu sırdaşlığın sebebiyle ilgili olarak da gayri ahlaki ilişkiler gösteriliyor.
Abiyle anne. Şimdi ona geçelim. Sen bir şey söyleyecek miydin burada? Ne yazıyordun?
Geçenki şey dengesi. Fail, iştirakçı.
E, Ahmet Bey, Enes'in bağlantısını bir izah etsem olur mu?
Evet, yani abinin.
Abi evet. Şimdi anne daha önce televizyon kanalına verdiği demeçte ağabeyi kötülemişti. Ne demişti? Yasaklı madde kullanıyor. Hayvan e, hayvana istismarı yapıyor ve Narin de bunu gördü demişti. Aynı soruyu amcaya sormuşlar. Muhtara da sormuşlar. Muhtar burada ilginç cevaplar vermiş. Yeğenimdir, efendi çocuktur, hiç bana benzemez, saygılıdır. Kavga ettiğini görmedim. Birine aşık olduğunu da görmedim diyor. Yani bu nasıl bir tarif bilemedim. Hiç kavga ettiğini görmedim, birine aşık olduğunu da görmedim.
Peki yasaklı maddeden bahsediyor mu amca?
Amca, tekrar alayım sözünüzü, duyamadım Ahmet Bey.
Yasaklı madde kullanıp kullanmadığı ile...
Hayır. Hayır, onların hiçbirini, hatta diyor ki gözünün morarmasını ve dişi sırrını sordum diyor. O dişi sırrını zaten sinirlendiği zaman kendi sırrıydı diyor. Gözünün morluğunu sayıyor. Mısır koçanı çarptığını söyledi bana diyor.
Allah Allah.
Yani
Enteresan.
Orada şüphe var.
Enes eşkali, efendi saygılı. Benim dikkatimi çeken nokta şu: aşık olmaz. Her genç aşık olur. Aşık olmaz tanımı bana biraz tuhaf geldi.
Ya bir kişi, bir insan aşık olmaz diye nitelenir mi ya? Bu nasıl bir nitelendirme biçimi yani?
Hayır, bunun cinayetle ne ilgisi var Ahmet Bey?
Hayatımda ilk defa duydum.
Orada bir yöneltme mi var yoksa? Hani böyle
Cinayetle ne ilgisi var?
Orada demek istediği dürtüsel anlamda pek öyle kızlara karşı bir ilgi duymadığına dair.
işte bir yöneltme mi var?
Nihat abi tam soruyu okuyabilir misin?
Çünkü
Bu cevabın sorusunu.
Tabii Enes Güran kimdir tanıyor musunuz demiş. Yeğenimdir, efendi bir çocuktur, hiç bana benzemez, saygılıdır, kendisini saygısız görüyor. Kavga ettiğini görmedim. Birine aşık olduğunu görmedim.
Allah Allah.
Tuhaf bir şey. Yani ne?
E şimdi böyle kelime kelime.
Yani senden bahsediyoruz, birine aşık olduğunu gör. Ne demek ya? Bu ne saçma bir şey yani. İnsandan bahsederken.
ama yani çok mantıklı olması beklenmeyebilir.
İlginç.
Orada demek istediği dürtüsel anlamda, çünkü e, hayvanla ilgili bir tuhaf davranışından bahsediliyor. Muhtemelen de bunu duymuştur kardeşim. Bu öyle birisi ki bırak onu, yani bir kıza karşı bir ilgisinin olduğunu bile görmedim demeye çalışıyor.
He. Korumaya çalışıyor.
İkincisi, bakın bir e, küçücük bir yerde bir kişi için yasaklı madde kullandığına dair annenin söylemiş olduğu beyanın doğruluğunda babanın bundan haberdar olmaması bir, çok zor görünüyor. İki, bu yasaklı maddeyi nereden temin ediyordu?
O da ayrı bir hikaye, evet.
Şöyle ispatı, pardon.
Yasaklı madde yok. Ahmet Bey, yasaklı madde yok. O bir yanlış anlama. Hani sabah kuşağı programlarında geç yayın oluyor. Böyle e, bazı kelimelere bip konuyor ya. O, oradaki konuşmaya bip konulmuş. Orada yasaklı madde algısı olmuş. Aslında söylediği konu bütün.
Yani uyutucu ve uyuşturucu madde değil, diğer madde
Değil. He.
Değil.
olduğuna dair. Tabii olabilir.
Değil. Peki.
Olabilir.
Ahmet Bey, kritik bir soru daha var burada.
Jandarma sormuş. Demiş ki Enes Güran yani abi kardeşine sizce zarar vermiş olabilir mi? Yani jandarma da bu soruyu sormuş.
Evet.
Enes, Enes'in Narin'e zarar vermiş olabileceğine inanmıyorum demiş amca. Yani amcaya göre katil Enes değil.
Şimdi amcanın çizdiği Enes profiliyle annenin çizdiği Enes profili birbirinden taban tabana zıt neredeyse.
Bravo, doğru.
Birisi çok korumaya çalışıyor, birisi de suçu onun üzerine yıkmaya çalışıyor. Böyle bir...
O zaman bu biraz önce senin sorduğun dedikoduyla ilgili de ilginç bir şey oluştu.
Kesin. İpucu veriyor biraz.
Yani.
Evet. Ama tabii ben Haydar Bey'in uyarısına uyuyorum.
Yani olabilir.
Se- senaryo yazmak istemiyorum.
Anladım.
Gerek yok. Ama
Nereye yazmamak gerek.
Evet.
Hassas bir soruşturma.
ama şurası şu, amca yani yarın adliyeye çıktıklarında bir bir şey göreceğiz. Yani bir katil kimdir, Narin'i kimler öldürdü sorusuna he, muhtemelen yüzde doksan herhalde amca, Nevzat, abi, anne, bunların dördünün e, değişik rolleri var bu işin içinde, o roller ortaya çıkacak.
Bir atladığımız bir şey var.
Yarın çıkar mı bu?
Bu sayılanların tamamı WhatsApp mesajlarını siliyor ilginç bir şekilde.
Yarın çıkar. Bu, bu kişiler değil mi?
Ahmet Bey,
Bunların tamamı.
Bunların tamamı, evet.
Tamamı.
İki tane önemli beklenen delil var. Onlardan birisi adli tıp raporunda eğer tırnak arası doku, bir doku varsa o. İkincisi de bu WhatsApp.
Böyle, böyle dönelim.
İkincisi de e, silinen e, telefon e, kayıtları.
WhatsApp mesajları.
Onlar iyice delilleri kuvvetlendirecek.
Abi bir
Tabii şimdi siz katil kim diye soruyorsunuz ya, katil nasıl bulunur, nasıl bulunur?
Abinin vücudundaki...
Şimdi bunların hepsi şüphe olur.
Yalnız bu
İfadelerdeki çelişkiler, işte bir takım muğlaklıklar hepsi şüphe olur. Ama eğer Narin'in tırnaklarının arasından bir doku çıkarsa ve bu doku da buna, buna veya bunlardan birine ait olduğu belirlenirse işte o zaman somut bir delil ortaya çıkmış
Amcanın.
aslında bu dört kişiden somut delil olan tek kişi Nevzat.
olur.
Direkt cesetle temas ettiğini söylüyor ve direkt orada bir e, iletişim var. Diğerlerinin hepsi iddia.
Benim kastettiğim şey o.
aldım gömdüm diyor.
Aldım gördüm diyor.
Yani amca yapmıştır, yapmamıştır, bununla ilgili deliller vardır ama mahkeme sürecinde eğer Nevzat'ın anla, Nevzat'ın amcayla ilgili ithamları dışında somut bir delil çıkmazsa amca buradan sıyırabilir.
Peki ama o tırnaktı, şuydu, buydu, somut delil çıkarsa amca bir numara olur o zaman.
Kimin izi çıkarsa o bir numara olur.
Abi de bir sırtında abinin
Kimin izi çıkarsa. Ya amcanın izi çıktı diyelim ki, amca.
Bir numara. Tabii
abi,
Peki abinin
o zaman işte bu Nevzat'ın
abinin
abinin
dedikleri desteklenir.
sırtında bir iz olduğu söyleniyor Ahmet Bey.
vücudundaki tırnak izleri... Hı.
Pardon.
Musa,
Abinin sırtında bir iz olduğu söyleniyor ama herhalde örtüşmemiş. Dün hocamla onu konuştuk.
Nihat abi bir şey söylüyor.
e, Musa Haydar Müdürüm bilir. Amcanın soruşturmada yırtma şansı sıfır.
Aracında D N A bulundu. Görgü tanıkların bahsettiği şekilde bulundu. Yani amca ben hayatı doğal akışında gitmiştir diyor ama o mahkeme ciddiye alacağını sanmıyorum. Çünkü görgü tanığı var, H T S.
Ya diyor ki am, Nihat tam anlaşılmıyor sözlerin. Amcanın bu işten kurtulma şansı sıfır. Amca bu işin tam göbeğinde. Biz şunu tartışıyoruz.
Aynen öyle.
Cinayeti bizzat amca mı işledi, Nevzat mı işledi, kim işledi?
Ahmet Bey ağırlık amcanın işlediği yönde, Nevzat'ın da cesedi yok etme bölümünde rol üstlendi.
Aslında tamam. Bunu zaten bir anlatılan hikayede bu.
Evet.
Yani evet. Amca bizzat cinayeti işledi, Nevzat da cesedi yok etmede rol oynadı.
Rol oynuyor. Evet.
Burada, burada bir katkıda bulunayım. Birincisi şu, tırnak arasındaki yabancı bir doku eğer çıkarsa Narin kızımızın ve o yabancı doku kimi işaret ediyorsa bir numaralı cinayet zanlısı büyük ihtimalle o olacak.
Musa'nın söylediğini söylüyorsun.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Tabii o savunma izi diye geçer.
Ya çok çok önemli.
E, literatürde bizim kendi
Amcanın çıkarsa katil amcadır.
katil amcadır. Abiden çıkarsa abi. Tabii bu arada başka çözülme olmazsa, başka ifadeler vermez.
Tabii.
O yarın çıkmıyor değil mi?
Şimdi mesela
Tırnak.
Yok. Ne zaman çıkıyor, geliyor o tırnak sonucu adli tıp?
otuz gün içerisinde deniyor.
on on beş gün içinde gelir.
on beş gün daha sürer.
O kadar
Tabii,
Sürer,
sürüyor muymuş?
Sürer.
sürer. Bu ciddi bir şey
sürer, tabii tabii.
İkinci bir şeyden bahset.
yani. WhatsApp
Normalde otuz gün sürer.
Ha, WhatsApp.
kayıtları, telefon kayıtları.
E WhatsApp vermiyor abi.
Ya belki kendi imkanlarıyla siber e, suçlar e, şey yapabilir.
Şöyle Ahmet Bey, orada da şöyle bir durum var. Bazı telefonlar Android'miş. Yani onların WhatsApp uygulaması yokmuş. WhatsApp vermiyor ama şöyle bir yol gösteriyor. Bizim siber suçlar WhatsApp'ta temas halinde. Diyor ki bunlar eğer buluta, iCloud'a yüklediyse buradan temin edebilirsiniz diye bize o kapıyı gösteriyor.
Birisi o anlar.
Eğer olmazsa da zaten önemli ölçüde H T S trafiği çıkarılmış durumda. Orada hiçbir sorun yok. Fakat oradan bazı şeyler kurtarılabilir. Çünkü bir çocuk öldürülmesi söz konusu ya da bir cinayet işlenecekse, bir terör eylemi olacaksa WhatsApp o konularda işbirliği yapabiliyor. Şu ana kadar vermediler ama vermeyecekleri anlamına gelmiyor.
O hepsi silmiş deniyor ya.
Zeynep, amcanın sözleri vardı, ifadeleri.
Evet.
Onu getirebilir miyiz ekrana?
Belki bir ailenin dahil olduğu grup var. Grubu silmişlerdir.
O çok rahat kurtarılacak bir şey çünkü şeyde buluta yüklenmiş onlar.
Ama kurtarıldığına dair bir haber yok değil mi Musa?
Yok.
Şu ana kadar çünkü WhatsApp o konuda yani kapıyı göstermiş ama teslim etmemiş. Meta şirketi.
Ya şimdi bu amcanın ifadelerine baktığımızda Haydar Bey, siz çok ifade almışsınızdır. Hani soruşturma yürütmüşsünüzdür, sanıkla konuşmuşsunuzdur. Adam benim gördüğüm kadarıyla, yani bütün baktıklarımda e, diyor ki görmedim, duymadım, bilmiyorum, haberim yok, benimle ilgisi yok. Hep böylece işte arazi anlaşması olduğu, anlaşmazlığı olduğu doğru değil. Narin bir şey mi gördü bilmiyorum, gördü mü bilmiyorum. Olay günü sabah tarladaydım, onda da Diyarbakır'a gittim. Bilmiyorum, görmedim, duymadım.
Gene buralarda bir cümleyle cevap vermiş Ahmet Bey. Ama bizim gerçekte test, yani e, saat olarak, saat aralığı olarak bizim cinayetin gerçekleştiğini düşündüğümüz saat aralığına hiç cevap vermiyor ifadede.
Peki bunu neye bağlıyorsunuz? Yani bu şöyle mi?
Şüphe, şüpheleri üzerine topluyor.
Bir, hayır. Ha tamam, onu soracaktım.
Yani
Bir sanık, ya daha doğrusu siz polis olarak birisini sorguladığınızda adam böyle kas katı bilmiyorum, görmedim, duymadım diye cevap veriyorsa şüphe, şüpheler üzerine mi toplanır?
şüpheler üzerine toplandığı gibi bir de şöyle bir şey var. Şimdi mesela bana birisi yarın dün neredeydin bu saatte deseler ben Ahmet Hakan'ın programındaydım derim.
Detaylı anlatırım diyorsun.
Detaylı bir şekilde de anlatırım bunu. Ama öbür türlü adam o uygunsuz ilişkinin içindeyse onu anlatamaz.